Kılıçları bul diye bir oyun oynayacağız. Daha önce sizden girmedim. Hemen başlayalım. Nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum ama. Aa, saçma. Anlamadım. Ben nasıl güç yapılacağını da bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl güç yapılacağını da bilmiyorum bu arada. Bunları toplayacağız ha, böyle kılıçlar bulacakmışız. Tamam, bunu buldum ya. Aldım. Tamam, aldım ben bunu şimdi, ne yapayım? Aldım. Ha, burada da birazcık şey var. Ha, burada da mı yıldız var lan? Lan koş koş. Koş al, zıpla. Çık lan. Çıkmıyor abi ya, çıkmıyor. Nereden çıkacağım ben bunu? Nasıl çıkacağım? Nereden çıkacağım? Ha, bunlar buralara gidelim abi. Buralara gidelim. Şu kılıçlar bulalım. Aa, o orada kılıç var. Ya kemikle nasıl savaşacağım ben bunu? İyi, bunları tamam, öldürürüm abi ben bunu ya. Kolay bunları öldürmesi. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Öl öl öl. Neyi nadir diyor. Nadir şey bulmuşum. Rare bulmuşum. Rare. Bunu da alalım. Kesin burada bir şeyler vardır. Üstte bir şey. Tamam, yokmuş bir şey ya. Arkadaşlar şu yıldızları alalım, gidelim. Bir şey mi var orada? Herhalde bir şey var. Ama ağacın tepesinde de bir şey var. O zaman bunu alalım. Bu ne be? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? <clears throat> Bir de buradan düşmediğim kalmıştı değil mi? Freddy mi var orada? Bunlar ne lan abi? Oha. Bunlar saçma sapan bir şey var ama. Ya ben dalıyorum ha buraya. Ya çal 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 çal. Yapıyor yapıyor. Oha oha. Ya bu ölmez bunlar ya, ölmez. Arkadaşlar bunlar ölmüyor. Aa, Allah be. Aa, burada da varmış lan bir şey. Topla yıldızlar, topla topla. Yapıyor ya. Kart lan nasıl abi? 80 gücüm oldu artık. Benim 80 gücüm var. Tamam, benim de başka bir şey yok sanırım. Benim değil mi ya? Bak. Ya aldı işte benim yemeği. Burada bir şey var kesin. Yok mu? Bir de kesin dedim ya. Şöyle gidelim. Burada bir şeyler olabilir. Aa bak, burayı bulmamıştık işte. Kesin kolay bir şeydir abi. Bu ne var? Tamam, buradan gideceğiz sanırım. Oha, gülleyi nasıl çıktı? Oha. Aa, Allah ben.
Ya aferin bana, aferin. Ya şu gülleyi bir atabilsem ben. Gülle git buraya gülle. Ben gülleyi yeniden doğuruyorum. Hayır ya. Ay, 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 sonunda sonunda sonunda. Ah, ah, duvar. Ah, duvarı kırmam lazım. Allah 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 belan. Oha. Atla atla atla. Hadi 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 hadi, kırıl artık duvar, kırıl. Aa! Kırıl artık, kırıl kırıl kırıl. Sallaya sallaya getiriyorum de bunu. Aa. Hop, kırıl artık, kırıl kırıl kırıl. Allah belanı, kırıl lan kırıl. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar, benim bunu bırakmam lazım. Bir şekilde geçerim ben buradan. Ya arkadaşlar, ben buradan geçmeyeceğim ya, vazgeçtim. Geçilmiyor burası abi, geçilmiyor ki. Aa bak, bunu almışım. Aa, almamışım ya. Goblin makarnaymış işte. Goblin makarnasıymış. Burada ya balık sevmem ben, istemiyorum balık ya. Ya hayır ya, ben balık sevmem. <laughs> Elimde tutamıyorum ben daha balığı. Niye bana balık veriyorsun? Bölge biri. Bölge bir. Ne istiyor bu benden? Oha, 25 kılıcı. 25 kılıcı nereden bulayım? Şu kuyunun içinde bir şeyler vardır. Ha. Ha, ha, ha. Ha. Buldum lan. Yok, buraları sil. Tamam. İyi, ne yanlışım var? Ha. Ha. Çözdük. Oha, çekiç oha. Oradan kurtuldum. Şunu aşağı uçalım aslında. Sonra bu kaleye girelim arkadaşlar. Kale güzeldir la. Oha lan kale. Ben kale mi yıkılıyor yoksa ben, Allah belanı. Kale yıkılıyor herhalde. Ben mi yanlış görüyorum, anlamadım ki. Kale yıkılıyor arkadaşlar herhalde ya. Ben anlamadım bir şey. Arkadaşlar %1000 milyon ihtimalle kale yıkılıyor. Ben koşmayı kapatayım. Yoksa öleceğim.
Abi kalem yıkılıyor. Ben mi yıkılıyorum belli değil, Allah Allah. Onlardan çıkışında şunlar önemlidir. Hop atladım. Ha. Bunlar, ben bunları öldüreyim. Öl. Bunu da öl. Gölge diyor. Bir de bunlar nasıl gölgeymiş? Ne nasıl gölge lan bunlar? Tipsiz bir şey bunlar. Allah lan çok tipsiz. Ama nadir bu. Ben nadir istemiyorum. Ben daha nadir bir şey istiyorum. Bu nadir değil, bu kötü. Ben bu kötü değil. Öl öl öl, geber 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 geber. Ay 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 öl, geber geber, öl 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 öl, geber geber. Geber geber geber, öl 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 öl. Tamam, ben buradan gidiyorum ya, vazgeçtim. Yıldızlar alın şuradan. Atladım. Ha, ne var şimdi burada? Parkur yapmışlar bir de, benim haberim yok burada parkur. Of! Ya ha. Tamam ben buraya gideyim. Ne yaptım? Hop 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 hop. Hızlı koşmanın faydalı oluyor. Sıra dışı. Allah belanı ya. Ya abi sıra dışı ne ya? Atla şuradan ha. Bir de buraya mı geleceğim abi? Ölürdüm daha iyi ya. Ya abi şu yıldızları toplayayım mı sonra geçerim ben şuraya. Bakalım sonra abi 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 abi. Allah'ım burada bir şey yok mu? Yok. Şurada yıldızım oldu. Ama oyuna o kadar yıldız mı olur? Ha, hop aldım. Buna basayım sonra. Oo, buraya attım ki. Bunlar hemen ölüyormuş lan. Tamam, benim savaşmam. Git abi, atlayalım aşağı hemen doğrusun. Ya burada bir şey olduğu belli zaten abi. Ya siz o kadar sıralamayı görmüşsünüz. Bak bıçağı bile buldum abi. Bıçağı bile buldum. Tamam, şimdi ölmenin zaten sırasıydı abi. Şimdi gidelim buradan. Şimdi zıplayalım. Aa, şurada altın gardiyanlar. Ben zaten bunları öldürmedim mi? Bunlar altın mı? Bunlar demek ki altın mı? Emin ol. Yok, gold mu? Abi gold bulmuşum. Gold'umu nereden buldun? Altın mı? Altın mı? Altın noob. Altın noob. Altın noob. En büyük altın noob. En büyük altın noob. Çık Allah belanı.